Minecraft'ta villa yapacağız. Ama yaratıcı modda. Orası öyle yani. Yaratıcı modda villa yapacağım. Bence yani güzel villa olacak. Sonra canola mod yapacağım onu. Yani ilk yaratıcı, sonra survival diyebilirim. Sonra hayatta kalma, ilk yaratıcı yapacağız. Sonrası hayatta kalma. Dümdüz bir dünya oluşturuyoruz ki villa yapmaya bir alanımız olsun. Full bir alanımız. O yüzden de dümdüz dünya oluşturma. Evet, dümdüz bir dünya. Düz bir dünya. Villanın eşyalarını alacağız ilk önce. Beyaz bir blok. Sonra villanın merdivenini aldık. Villanın merdivenini aldık. Aşağıya göre villanın bloğunu alacağız. Yani kuvars blok. Kuvars merdivende aldım yani bilirsiniz. Evet. Ben bunu alıyorum. Ve daha bir sürü eşya alacağız ama neyse. Hepsini alacağım yani. Baya bir yani beton kullanıyorsan beton kötü yani ama dayanmıyor beton. Her havuz da yaptım. Neyse eşyalar alıp videoya. Evet arkadaşlar, ben bu kadar eşya aldım. Şimdi bunları yapacağıma inanıyorum. Aa, cam lazımdı doğru ya. Ön kısmını camla yapacağız. O yüzden cam da lazım. Doğru. Dur ya, ben camı unutmuşum. Cam. Ben camı unutmuşum arkadaşlar harbiden. Camı unutmuşum, camı. Neyse ben cam da alıp görüşürüz. Evet arkadaşlar, eşyalarımızı aldık. Şimdi ev yapımımıza başlıyoruz. Villamızı yapmaya. Villanın merdivenleri bitirdiğimde açarım videoyu. İlk önce benim gibi böyle yapın. Merdivenler koymak kolay olsun. Merdiven koyup videoyu yine açarım yani. Evet, merdivenleri de tamamladım. Şimdi evin gövdesini yaptıktan sonra onu açıyorlar. Vallahi hareket ediyor ay. Onu. Evet, merdiven yaptım. Evin iskeletini yaptıkta görüşürüz. Evet, iskeletini de yaptım. Şimdi diğer yerlerine yaptık. Şu evin duvarlarını, çatısını falan filan yaptıktan sonra evin çok güzel olacak. O zaman görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu videoda tam villa yapamayacağım. Yani diğer bölümde yaparız. Bu Minecraft bölüm 1 yazacağım. Evet, çünkü bu Minecraft villa yaptım bölüm 1. Öyle yazacağım çünkü bugün tam villa yapamayacağım. Yani çünkü villa yapmak çok zor. Villa yani zor yapılıyor biliyorsunuz. O yüzden yani diğer level'da hepsini yaparız. O yüzden bugün tam da yapamayacağım. Bu villayı tam yapamayacağım. Yani en hızlı Minecraftçısı olsam bile 10 dakika içerisinde yapamam yani. Olsam da yani. Değilim ama yani o yüzden çok zor villa yapmak biliyorsunuz. Şurasını şöyle kapayım. Yani bir sürü şey yapıyorum. Villa. Çünkü aslında ben bir villada bir oyunda bir dünyada yapmıştım ama onu kaybettim. O yüzden o dünyayı da sildim. Yani o yüzden ya hem video çekeyim diyeceğim hem de villa yapayım. Ama villa da yapamadık. Yani yarısını yapacağız. Yapsam kolay bir küçük ev değil ki yani villa. Villa zor arkadaşlar. Siz de ben taktiklerle yapabilirsiniz villayı. Yani yerlerde ben böyle kırıyorum işte, göstereceğim. Böyle geliyorum. Böyle eğiliyorum, pat pat. Hepsini kırdıktan sonra 2 blok falan alta iniyor. O yüzden ben böyle yapıyorum. Sizden olan kadar kırıyorsunuz. Yani, sen niye buraya giriyorsun koyun? Koyun oldu koyun ya. Selam. Lan gitsene. Allah seni. Oha, tek attım. Burada arkadaşlar vurdum. Ne? Böyle hır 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 kazmacı. Kır hır kır hır hır. Her yerler yaptığımda 10 dakika olacak.
Kır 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 ustacı kır. Burada evin çatısını yapmadım ama. Rüyamı yaptım, bu kısmı yaptım, bu kısmı böyle yarısını yaptım. Ev böyle yani. Bu kadarını yaptım evin. Orada buranı kapamadım ha. Kır kır ustacı, kır kır ustacı, kır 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 ustacı, kır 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 ustacı. Allah Allah, kır kır da bitmiyor lan, nasıl kırayım? Evet tamam. Allah kahretsin, yanlış kırdım. Ben taktiklerimle siz de isterseniz villa yapın, oyuna girin. Ben yaptığım gibi yapın. Yani ben taktiklerle villa yapıyorum. Kolay olsun diye birkaç taktik kullanıyorum yani. Buldum yani taktikler birkaç tane. Böyle gidiyorsunuz. Allah Allah. Hadi Allah deyip gidiyorsunuz. Böyle böyle. İzleme. Dur dur. Şuraya bir blok arıyorsunuz. Eğiliyorsunuz. Böyle tarım yapar gibi bir kısmı yapıyorsunuz. Ötürüp gidiyorsunuz. Sonunda da şu kısımlar yapıyoruz. Yani villa yapımı çok zor bir yapı. Villa yani bu Minecraft'ın en zengin evi diyebiliriz yani villa. Minecraft'taki en büyük ve zor yapımlı ev. Villa. İşte öyle. Kır şunu da. Kır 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 ustacı. Dur dur. Dur dur, bakın bakın bakın. Ben bunu yapacağım. Evet. Çok küçük. Şuradan konuştum. Bilmiyorum neden. Ustacı. Ustacı kır kır. Bitmiyor kır kır bitmiyor kır kır bitmiyor. Yarı yapımda yarı yapım kaldı. Sen bir rayda gidiyor. Dur dur. Yat yere yat yat. Hiç blok da çıkmıyor eğildiğinizde yani shift'e. Shift. Ona bastığınızda hiç karakter eğilmiyor. Zıplamazsanız blok çıkmıyor. Blok da aşağı inmiyor zıplamazsanız. Evet, sonra şu kısmı da yapayım. Kır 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 ustacı, kır kır ustacı. Yani villa yapımı çok zor. Benden bakarak yapın isterseniz. Kır ustacı. Buraya kırdım. Tarım gibi ya, baksanıza. Üf.
Bu kısmı saymayın. <laughs> Daha sonra kapadım bu kadar. Anam ne yapıyorum ya o ben? Eğilmeyip gidiyorum yani. Evet. Kıra kıra gidiyorum. Kıra kıra. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bay bay. Şimdi biraz da video keseceğim. 10 dakika olmasa. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Bye bye.